Without you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maçta 20 rütbe yapacağız. Gördüğünüz gibi 468 kupa, 19 rütbe. Maç abone olup like atmayı unutmayın. Maçta görüşürüz. Arkadaşlar maçı buldu. Hemen winimizi alalım. Şimdi neredesiniz? Şurada Benita varmış. Al şunu Nita. Geliyorum oraya Nita. Altta Penny mi gördüm? Aynen Penny varmış. Penny'ciğim bunu bana saldığın için teşekkürler. Bunu da bana saldığın için teşekkürler. Penny benim için kutu topluyor, ne güzel. Bir de beni öldürüyormuş. Çat. Neredesin? Carl şu çalıya saklandı. Gel. Gel Carl. Hoppa. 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 Hadi be. Nasıl? Çat. Yine çarpmadı. Of. Karnın kazması bana çarpmadı. Bu goldu sanırım. İyi ki bu golmüş. Ve headshot. Evet. Devam edelim. Şuradaki kutuları alalım hemen. Çat çat. 3000 vuruyoruz la. Kaç vuruyorsun sen? 3400. Şöyle 3400 bir tane daha. Arkadaşlar muhabbet kuş sesi geliyor olabilir. İçeride muhabbet kuşu var. Çat. Hadi kaçma ya, kaçma. Ya ben normal dinamitleri atıyorum. Ultimi attığımda kaçıyorlar ya. Evet. Arkadaşlar yeni maça görüşürüz. Arkadaşlar maçı buldu. Evet şu an burada bul var. Gel bakayım buraya bul. Bulu kesebilir miyiz? Yok bence kesemeyiz ya. Evet şu an şunu kutumuzu alalım. Aldık kutumuzu. El Primo. Gel buraya Primo. Primo kutu arkasında durduğu için Penny'den bayağı bir hasar yedi. Ve benim ultimle tekini de yedi. Neredesin şu an Jesse, sen orada. Altta da Penny var. Şöyle yana doğru geçeceğim. Jesse beni sağdan bul. Üstten altta da Penny var ya. Ben burada nasıl... Aa, çıktım.
Evet. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Maçı buldu. Ha Bibi. Aynen. Ya ulti attım yanlışlıkla. Öf ya nasıl? Kutumuzu alalım şuradaki. Şuradaki kutumuzu alalım. Evet. Şu an şurada bir tane kutu var. Çatını da alalım. Penny. Penny senden intikam alacağım Penny. Gel buraya. Tek yiyeceksin Penny. Penny gel. Bir şey olmayacak. Sadece tek yiyeceksin. Tek yemedi ya. Kaçma Penny gel. Ya şu Penny var ya. Geliyorum buraya. Oraya Penny geliyor. Hiç merak etme beni. Yahu sinir etti bu Penny ya beni. Ölsen artık. Ya nasıl orada Rosa çıkıyor ya. Arkadaşlar yeni maçı görüşürüz. Arkadaşlar maçı buldu. Hemen şuradaki kutumuzu alalım. Ah, Jack, Jack, Jack. Kutuyu alsaydım Jack'i beni öldürecekti. Ya yukarıya mı geldin aşağı mı? Bir karar ver artık. Sen bot musun? Arkadaşlar galiba bot. Bakayım beni görecek mi? Gel gel. Gelsene. O Colt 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 Colt. Dur Colt. Ya bir yerinde kıpırdamasana. Heh, öl öl geber. Daryl hayır Daryl hayır Daryl. Gelme Daryl gelme Daryl. Gelme Daryl. Ölmek istemiyorum Daryl. Ölmek istemiyorum Daryl. Gelme Daryl. Son anda kaçtı kendisi ya. Gelme Daryl. Oo, bizim kaçta gördüğünüz Jack'i mi o? 12 yük yapmış. Bence biz bu maç win alamayız ya. Bir ikinci olalım o zaman. Yahu bunların da refleksleri. Gel gel. Şu ultimi yeseler zaten ölecekler. Ya gelsene. Primo. Kime diyorum ben Primo?
Ya Primo gel şuraya. Ya Jackie ortada şu an yargı dağıtıyor yani. Dağıtıyor ve seni öldürsün bir Jackie. Arkadaşlar maçı salmayacağım. Bakalım yenebilecek miyim? Tek yedik. Yeni maça görüşürüz. Evet arkadaşlar. Maçı buldu. Şimdi yukarıda bir tane Primo var. Alttaki kim? Boş ver alttakini. Galiba Shelly'ydi o. Leon'muş. Leon'a dikkat etmek lazım. Primo. Primo meteor atmasan. Ya tek saklanacağım duvar vardı Primo ya. Ne yaptın? O işte bu beleş. Beleş yükleri severim. Hemen şuradaki kutumuzu alalım. Şuradaki kutumuzu da alalım. Galiba arkadaşlar başka 20 rütbe yapacağım karakter. Bu 20 rütbe yapabilirim arkadaşlar. Çat. Öp. Bir gel buraya. Bir. Senin zaten ağır saldırın bana tek atar ya. Ya. Gel gel. Bu duvar var. Oldukça sürede beni öldüremeyeceksin bir. Şuradaki kutumuzu alalım. Gelme Colt, gelme Colt, gelme Colt. Hayır Colt, hayır Colt. Arkadaşlar yeni maça görüşürüz. Arkadaşlar maçı buldu. Eğer bu maçı da yenersek yani win alırsak oluyor 20 rütbe bizim Mike. Gel. Gel. Hadi be Primo biraz daha yaklaş. Primo acıtmayacak gel. Ya canını doldurdu ki adam. Gel gel Primo. Primo. Primo al şunu. Primo. Ya bu Colt ne istiyorsun benden? Geçen elde aynısını yaptı Colt ya. Bak bak. Colt'a bak ya. Ya Colt ne yapıyorsun? Colt gelme artık, gelme ya. Arkadaşlar 20 rütbe oldu mu acaba? Hayır. Arkadaşlar bu maçı yap. Arkadaşlar bu maç galiba son maçımız, inşallah son maç olur. Evet şu an orada bir tane bul var. Alırım ben bunu bul. Al şunu. Al şunu da bul. Canın azalınca kaçıyor zaten. Hepsi bu yakın dövüşlerin aynı ya. Hep de yakın dövüş var ya.
Al şunu. Hop hop hop. Hop hop. Ayımız var. Şurada bir tane. Primo senden ulti kasacağım. Primo ulti makinesi. Ya bir vuruş ya. Belki şundan P oradadır. Hayır, orada değil. Çat. Şimdi sen niye onların dibine girmiyorsun? Ultim var zaten. O ultiyle bana sıksan tek yerim ama. Gel ya. Lan. Gelsene. Sinir etti beni ya. Pi. Pi git sen kendi haline bak. Pi bana sıkma. Ya Shelly. Yürü git. Olmayacağım dost. Şurada bir tane Primo varmış. Galiba ona dönüyordu. Ya neye benden ne istiyorsunuz? Takımımızla beni kesecekler ya. Ya yürüyün gidin, burası çok karıştı ya. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bir son maç galiba, görüşürüz. Arkadaşlar inşallah son maç olur. Çünkü video 10 dakika oldu. Daha uzun tutmak istemiyorum. Gel şuraya Primo. Ya. Ya var ya. Gel buraya. Hadi El Primo. Gelsene Primo gel. Gel gel öl artık. Hadi çabuk ölün, çabuk ölün ya. Artık sus, son maç olsun artık ya. Son maç olsun. Heh. Ben şuradaki kutuyu alacağım. Tara bana karışma Tara. Tara'yı öldüreceğim ya. Beni öldürmeye çalışıyor. Ya Tara yürü git Tara. Tara ne işin var? Ben gidiyorum. Şuradan git, kaç ya. Kafayı mı yedin Jesse? Her yerden bir karakter, her yerden bir karakter ya. Bana niye karışıyorsun? Git onlara musallat ol. Heh. Ve 20 rütbe. Seni de alabilir miyiz? Hadi hadi bunu da alalım. Win'le bitirelim. Son maçı win'le bitirelim. Win mi aldık arkadaşlar?